İnternet ve dijital teknolojilerin gelişiminin insan yaşamına sağladığı pek çok faydanın yanı sıra sınırlayıcı, zorlayıcı ve olumsuz yönde etkilere sahip özellikleri de bulunmaktadır. Yapılan araştırmalarda gerek internetin, gerek akıllı telefonların, gerekse de diğer teknolojik araçların potansiyel olarak insan yaşamına ve ruh sağlığına etkileri keşfedilmeye çalışılmaktadır. Türkiye İstatistik Kurumu'nun kurumuna göre bireylerin internete erişimleri her geçen yıl artış eğilimindedir. Özellikle internete erişim sağlayan akıllı telefon sahipliğinde önemli bir artış olmuştur. Söz konusu gelişmeler internetin yaşamın hemen hemen her alanda olduğuna ilişkin önemli bir kanıt sağlamaktadır. Bu nedenle araştırmacılar internet ve teknoloji bağımlılığına ilişkili sorunlara daha fazla odaklanmaya başlamışlardır. Bu noktada Türk Eğitim Sen olarak ilkokul, ortaokul ve lise olmak üzere zorunlu eğitim kademelerinde öğrenim gören öğrenciler ile öğretmenlerin internete olan erişimi ve bunun sonuçlarını mercek altına alarak Türkiye'de Dijital Bağımlılık Araştırma Raporu hazırladık. Buna göre veli iznine bağlı olarak yürütülen araştırmamıza katılım on yedi ilden altı yüz seksen ilkokul, sekiz yüz doksan altı ortaokul, bin dört yüz otuz bir lise öğrencisi olmak üzere toplam üç bin yedi öğrenciyle araştırmamız gerçekleştirilmiştir. Araştırmamızda aynı zamanda öğretmenler için de ayrı bir rapor hazırladık. Öğretmenler ile yaptığımız araştırmada katılımcı sayısı bin iki yüz kırk üç olarak gerçekleşti. Öğrenci ve öğretmen olmak üzere iki katılımcı kategorisinde hazırladığımız raporu öğrenci bölümünde dair şu bilgiler ortaya çıkmıştır. Araştırmaya katılan ilkokul öğrencilerinin yüzde kırk dört nokta yedisi kız, yüzde elli bir nokta sekizi erkek, ortaokul öğrencilerinin elli üç nokta dokuzu kız, kırk üç nokta sekizi erkek ve lise öğrencilerinin de yüzde kırk yedi nokta dördü kız, yüzde kırk dokuz nokta yedisi ise erkektir. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinin sportif ve kültürel faaliyetlere katılım süreleri lise öğrencilerine göre çok daha düşüktür. Vaktin günlük dağılımına baktığımızda anketimize katılan ilkokul öğrencileri günlük ortalama en çok yedi nokta kırk üç saat ile ailesiyle, beş nokta yirmi altı saat akranlarıyla, iki nokta yetmiş dört saat diğer kişilerle vakit geçirmektedir.
Ankete katılan ortaokul öğrencilerimiz ise, öğrencilerimiz ise günlük ortalama en çok yedi nokta yirmi yedi saat ailesiyle, beş nokta yetmiş bir saat akranlarıyla, üç nokta yetmiş beş saat ise diğer kişilerle vakit geçirmektedir. Sportif faaliyetlere ayrılan süre ise günlük ortalama en çok bir nokta elli altı saat olduğu ortaya çıkmıştır. Lise öğrencileri bakımından günlük ortalama yedi nokta on saat akranlarıyla, beş nokta altmış üç saat ailesiyle, üç nokta seksen bir saat sportif faaliyetlerle, iki nokta doksan altı saat ise diğer kişilerle vakit, vakit geçirmektedir. Lise öğrencilerimizin kültürel ve sanatsal faaliyetlere ayırdığı zaman ise en çok iki nokta yirmi altı saat olduğu tespit edilmiştir. Sahip olunan dijital araçlara ilişkin sayıların oranları incelendiğinde ise ilkokul öğrencileri arasında en çok sahip olunan dijital araç yüzde altmış yedi ile tablet. Ortaokul öğrencilerimizde yüzde altmış dört, lise öğrencilerinin yüzde seksen dokuz ile en çok sahip olduğu dijital, dijital araç ise akıllı telefon olduğu görülmektedir. İlkokul öğrencilerimizin sırasıyla en çok yüzde kırk oranında bilgisayar, yüzde otuz sekiz nokta sekiz oranla akıllı telefon, yüzde otuz iki nokta dokuz oranla akıllı saat, yüzde altmış yedi nokta bir oranla tablete sahip olduğu görülmüştür. Ortaokul öğrencilerimizde ise en çok akıllı telefon sahip olma oranı yüzde altmış dört nokta sekiz, yüzde elli üç nokta dokuzda tablet, yüzde elli bilgisayar ve yüzde otuz iki nokta sekizde akıllı saate sahip olduğunu ifade etmişlerdir. Bu oranların lise öğrencileri arasındaki dağılımı ise sırasıyla en çok yüzde seksen dokuz akıllı telefon, yüzde kırk beş nokta yedi bilgisayar, yüzde yirmi beş nokta altı tablet, yüzde yirmi nokta dört akıllı saat, saat olduğu görülmektedir. Tablolardan da görüleceği üzere yaş düzeyi yükseldikçe akıllı telefona sahip olma oranı artmaktadır. Lise öğrencileri arasında sosyal medya ve video izleme, izlemek daha fazla olmakla birlikte bu yaş grubu oyun oynamak ve eğitim amacıyla da dijital teknolojileri kullanmaktadır. Dijital teknolojilerin hangi amaçla ne kadar süreyle kullandıklarını belirtmek amacıyla sorulan sorulara alınan yanıtlar incelendiğinde ilkokul öğrencilerinin daha çok oyun oynamak ve video izlemek amacıyla dijital araçları kullandığı görülmüştür. Ortaokul öğrencilerinde ise oyun oynamak, video izlemek, sosyal medya ve eğitim amaçlı dijital teknolojiler kullandığı tespit edilmiştir. Lise öğrencileri arasında ise sosyal medya ve video izlemek daha fazla olmakla birlikte bu yaş grubunun oyun oynamak ve eğitim amacıyla da dijital teknolojiler kullandığı ortaya çıkmıştır. Ekran süresi bakımından araştırma sonuçları çarpıcı veriler ortaya koymaktadır.
Değerli arkadaşlarım, Yeşilay tarafından farklı yaş kategorileri ince, kategoriler için önerilen ekran süreleri dokuz on iki yaş için günlük en fazla altmış yetmiş dakika, on iki ve daha fazla yüksek yaştaki çocuklarımız için de günlük en fazla yüz yirmi dakika olarak belirlenmiştir. Bu açıdan ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerinin ekran sürelerini bu araştırmada tespit ettik. Buna göre ilkokul öğrencilerimizin yüzde kırk beş nokta dokuzu günlük bir iki saat, yüzde on yedi nokta altısı günlük üç beş saat, yüzde yedi nokta biri altı saatten fazla oyunda zaman geçirmektedir. İlkokul öğrencilerimizin video izleme yüzdeleri ise yüzde kırk günde bir iki saat, yüzde kırk yedi nokta bir, yüzde on sekiz nokta sekizi günde üç beş saat, yüzde üç buçuğu altı saatten fazla video izlemek için dijital, dijital araçlarda zaman geçirmektedir. İlkokul öğrencilerimizin sosyal medyadaki zaman geçirme oranlarına bakıyoruz şimdi. yüzde on yedi nokta altısı günde bir iki saat, yüzde dört nokta yedisi üç beş saat, yüzde bir nokta ikisi de altı saatten fazla sosyal medyada zaman geçirmektedir. Eğitim amaçlı dijital araçlar kullanma oranlarına bakımından ilkokul öğrencilerimizin yüzde on yedi nokta altısı günde bir iki saat, yüzde sekiz nokta ikisi günde üç beş saat ve içerik üretme açısından da yüzde on iki nokta dokuzu günde bir iki saat, e, sosyal medyada zaman geçirmektedir. Ortaokul öğrencilerimiz açısından yüzde kırk bir nokta dördü günde bir iki saat, yüzde on sekizi günde üç beş saat, yüzde on yedi nokta ikisi altı saatten fazla video izlemek amacıyla dijital, dijital araçları kullandığı tespit edilmiştir. Yine ortaokul öğrencilerimizin yüzde otuz beş nokta dokuzu günde bir iki saat, yüzde on yedi nokta ikisi üç beş saat, yüzde on dört nokta sekizi de altı saatten fazla, e, oyunda zaman geçirmektedir. Sosyal medya kullanım açısından yüzde yirmi yedi nokta üçü günde bir iki saat, yüzde on dört nokta biri günde üç beş saat, yüzde yirmi iki nokta yedisi de altı saatten fazla sosyal medyada zaman geçirmektedir. Alışveriş amacıyla da dijital araçların kullanan, e, oranlara bakıyoruz. yüzde yirmi bir nokta dokuzu günde bir iki saat, yüzde on nokta dokuzu üç beş saat aralığında, yüzde üç nokta biri de altı saatten fazla alışveriş amacıyla günlük dijital araçlarda kullanmaktadır. Eğitim amaçlı kullanan kullanan ortaokul öğrencilerine bakıyoruz. yüzde on dokuz nokta beşi günde bir iki saat, yüzde on dört nokta sekizi üç beş saat, yüzde otuz dokuz nokta sekizi de altı saatten fazla eğitim amaçlı dijital araçları kullandığını ifade etmiştir. Sosyal medyada içerik üretme açısından ortaokul öğrencilerimizin yüzde on beş nokta altısı günde bir iki saat, yüzde bir nokta altısı üç beş saat, yüzde üç nokta biri de altı saatten fazla zaman geçirmektedir. Lise öğrencilerimiz açısından dağılımlara bakıyoruz. Lise öğrencilerimizin yüzde kırk dört nokta ikisi günlük bir iki saat, yüzde on bir nokta altısı üç beş saat, yüzde bir nokta dokuzu da altı saatten fazla video izlemekle dijital araçları kullandığını ifade etmiştir. Sosyal medya kullanım bakımından lise öğrencilerimizin yüzde kırk ikisi günde bir iki saat, yüzde yirmi iki nokta yedisi üç beş saat, yüzde beş nokta ikisi altı saatten fazla sosyal medya kullandığını ifade etmiştir. Yine lise öğrencilerimizin oyunda zam-, geçirdikleri zaman oranlarına bakıyoruz. yüzde otuz bir nokta ikisi günlük bir iki saat, yüzde dokuz nokta dördü günlük üç beş saat, yüzde üç nokta ikisi altı saatten fazla oyun oynadığını ifade etmiştir. Eğitim amaçlı lise öğrencilerimizin sos-, e, dijital araçlar kullanma oranları yüzde yirmi sekiz nokta beşi günlük bir iki saat, yüzde on beş nokta altısı günlük üç beş saat, yüzde on üç nokta üçü de altı saatten fazla, e, dijital araçları, e, eğitim amaçlı kullandığını ifade etmiştir. İçerik üretme bakımından lise öğrencilerimizin yüzde sekiz nokta yedisi günlük bir iki saatini, bir nokta sekizi üç beş saatini, sıfır nokta altısı da altı saatten fazla içerik üretme amacıyla dijital araçlar kullandığını ifade etmiştir. Değerli arkadaşlarım, ortaokul ve lise öğrencilerinin oyun oynama süreleri arttıkça akademik başarıları düşmektedir. Hiç oyun oynamayan öğrencilerin akademik başarısı günde üç beş saat ve altı saatten fazla oyun oynayan öğrencilerin akademik başarılarına göre çok daha yüksek olduğu araştırmamızda ortaya çıkmıştır. Yaptığımız araştırmada oyun oynama süreleri arttıkça ders başarısının düştüğü gözlemlenmektedir. Şöyle ki, ortaokul ve lise öğrencilerinin oyun oynama süreleri arttıkça akademik başarıları anlamlı bir şekilde azalmaktadır. Hiç oyun oynamayan öğrencilerin akademik başarısı biraz önce ifade ettiğim gibi günde üç beş saat ve altı saatten fazla oyun oynayan öğrencilerin akademik başarılarından anlamlı bir şekilde yüksek bulunmuştur. Gün, günde bir iki saat oyun oynayan öğrencilerin de ak-, akademik başarıları yine altı saatten fazla oyun oynayan öğrencilerin akademik başarısına göre çok daha yüksek olarak ortaya çıkmıştır.
Dijital bağımlılık düzeyini açıklayan değişkenler incelendiğinde ise lise öğrencilerinde aile gelir düzeyine, anne eğitim düzeyine ve akademik başarı düzeyine göre bir ilişki bulunmamıştır. Yani her gelir düzeyinde ebeveynlerin eğitim düzeyinde ve akademik başarı düzeyinde yer alan lise öğrencilerinin dijital bağımlılık düzeyleri değişmemektedir. Bu nedenle farklı sosyoekonomik, sosyokültürel ve akademik başarı düzeyindeki lise öğrencilerinin dijital bağımlılık riskiyle karşı karşıya olduğu söylenebilir. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinde ise sosyoekonomik ve sosyokültürel durum kapsamında lise öğrencilerle karşılaştırıldığında farklılıklar görülmüştür. İlkokulda sosyoekonomik düzeyleri yükseldikçe dijital bağımlılıkların azaldığı, ortaokulda ise ailelerin sosyoekonomik düzeyleri arttıkça dijital bağımlılıkların arttığı görülmektedir. Farklı sosyoekonomik ve sosyokültürel özelliklere sahip ailelerin farklı gelişim dönemlerinde olan farklı eğitim düzeylerindeki öğrenciler üzerinde kontrol veya denetim tutumları olabileceğini göstermektedir. Lise öğrencilerinin dijital bağımlılık üzerinde aile denetiminin daha düşük olabileceği, ilkokul ve ortaokuldaki öğrencilerin dijital bağımlılıkları üzerinde ise liseye oranla ailelerin denetiminin biraz daha yüksek olabileceği yorumlanmıştır. Dijital bağımlılık kapsamında farklı eğitim kademesinde öğrenim gören öğrencilerin ebeveynlerinin çocukların gelişim düzeylerine uygun kontrol ve denetim becerilerine sahip olması gerektiği bu araştırmanın en önemli çıktılarından bir tanesidir. Bu kapsamda davranışsal bağımlılıklar arasında yer alan dijital bağımlılığa yönelik aile farkındalığının artırılması için eğitim modüllerinin hazırlanması, okul ve aile işbirliği ile çocukların davranışsal bağımlılıklarına etki eden süreçlerin izlenmesi önem arz etmektedir. Anketimizde kıymetli arkadaşlarım aynı zamanda öğretmenlerimizin <coughs> dijital teknolojide kullanma durumları da tespit edilmiştir. Ankete katılan öğretmenlerimizin yüzde elli üç nokta üçü kadın, yüzde kırk altı nokta beşi erkek meslektaşlarından oluşmaktadır. Yüzde yirmi nokta yedisi bekar, yüzde yetmiş sekizi evlidir. Katılımcıların çocuk sayısı sıfır ile yedi arasında değişmektedir. Buna göre iki çocuğu olan öğretmen oranı yüzde kırk bir nokta altı, bir çocuğu olan öğretmen oranı yüzde yirmi üç nokta sekiz, üç ve daha fazla çocuğu olan öğretmen oranı ise on bir nokta dörttür. Öğretmen katılımcıların cinsiyete göre dijital bağımlılıkları incelenmiştir. Buna göre kadın öğretmenlerin dijital bağımlılık, aşırı kullanım, nüksetme, hayatın akışını engelleme ve duygu durumu puanlarının erkek öğretmenlerin puanlarından anlamlı olarak yüksek, ol-, yüksek olduğu belirlenmiştir.
Katılımcı öğretmenlerimizin akranları, ailesi ve diğer kişilerle geçirdiği süreler ve sportif faaliyetlerle kültürel faaliyetlere ayrılan süreler açısından günlük ortalama sürelerde hesaplanmıştır. Buna göre katılımcılar günlük ortalama en çok beş nokta yirmi beş saat ailesiyle vakit geçirmektedir. Akranları ile günlük ortalama dört nokta sıfır yedi saat, diğer kişilerle üç nokta elli yedi saat vakit geçirdiğini ifade etmiştir. Ayrıca katılımcıların günlük ortalama sportif faaliyetlere ayırdıkları süre günlük ortalama bir nokta doksan iki saat, kültürel ve sanatsal faaliyetlere ayırdıkları süre ise günlük ortalama iki nokta kırk altı saattir. Öğretmenlerin sosyal medya, eğitim ve alışveriş yapma amacıyla dijital teknolojileri daha fazla kullandıkları araştırmada ortaya çıkan bir sonuçtur. Sahip olunan dijital araçlara ilişkin sayıların oranları incelendiğinde ise katılımcı öğretmenlerimizin yüzde doksan yedi nokta birinin akıllı telefona sahip olduğu görülmektedir. Şöyle ki katılımcı öğretmenlerin en çok sırasıyla doksan yedi nokta bir oranında akıllı telefona, yüzde seksen iki nokta bir oranında bilgisayara, yüzde yirmi dokuz nokta dokuz oranında tablete ve yüzde yirmi dört nokta iki oranında da akıllı saate sahip olduklarını ifade etmişlerdir. Kullanım amacına göre dijital teknolojilere ayrılan süreyi incelediğimizde öğretmenlerimizin yüzde on nokta sekizi günlük bir iki saat, yüzde üç nokta biri günlük üç beş saat, yüzde iki nokta altısı altı saatten fazla oyunda zaman geçirdiğini ifade etmiştir. Sosyal medyayı kullanma bakımından öğretmenlerimizin yüzde yirmi dokuz nokta dokuzu günlük bir iki saatini, yüzde yirmi nokta ikisi günlük üç beş saatini, yüzde yirmi beş nokta üçü de altı saatten fazla zamanını sosyal medyada geçirdiğini ifade etmiştir. Video izleme bakımından öğretmenlerimizin otuz bir nokta yedisi günlük bir iki saatini, yüzde on dört nokta dördü günlük üç beş saatini, yüzde on iki nokta altısı da altı saatten fazla video izlemekle dijital araçlar kullandığını ifade etmiştir. Dijital teknoloji kullanarak içerik üretme bakımından öğretmenlerimizin yüzde on nokta biri günde bir nokta iki saatini, yüzde iki nokta dokuzu üç beş saatini, yüzde on beş nokta altısı üç beş saatini, yüzde on bir nokta altısı, on bir nokta biri ise altı saatten fazla zamanını eğitim amaçlı olarak dijital teknolojiler kullandığını ifade etmiştir. Bir de alışveriş bakımından dijital araçlar kullanan öğretmenlerimizin otuz sekiz nokta yedisi günde bir iki saat, yüzde dokuz nokta biri günde üç beş saat, yüzde üç nokta biri de altı saatten fazla alışveriş amacıyla dijital araçları kullandığını ifade etmiştir. Değerli arkadaşlarım, Araştırma sonuçları göstermekte, göstermektedir ki Türkiye'de ve dünyada artan internet ve teknoloji kullanımı bir takım sorunları da beraberinde getirmektedir. Araştırmacılar internet ve teknolojiyle ilişkili sorunlara daha kapsamlı yaklaşabilmelidir. Zira araştırmalar ilkokuldan başlayarak yüksek öğretime kadar davranışsal bağımlılıklar arasında yer alan internet ve teknoloji, teknolojilere ilişkin çeşitli bağımlılık sorunlarını azaltmak amacıyla bir, dakı, bir takım müdahale programlarına ihtiyaç olduğunu göstermektedir. İçinde yaşadığımız dönemde dijital platformların içerik üretme, eğitim ve yeni beceriler kazanma amacıyla kullanımının teşvik edilmesi çok önem arz etmektedir. Teknolojinin bilgiye ve güncel haberlere hızlı erişim, bilgi paylaşımı, çok yönlü iletişim gibi olumlu yanlarının yanı sıra siber zorbalık, bilgi dezenformasyonu, çocuk istismarı, kişisel bilgi güvenliğinin zaafa uğraması, yabancılarla iletişim kurma gibi zararları bulunmaktadır. Özellikle çocuklarımızın interneti kısıtlı ve aile denetiminde kullanması mutlaka sağlanmalıdır. Uzun saatler teknolojik araçların karşısında olmak bir bağımlılık yaratmaktadır. Bu durumun ise en çok çocuklarımızı etkilediğini görmeliyiz. Zira tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de teknolojinin bağımlılık yaratan etkisinin çocukla, çocuklarımız üzerinde hissedildiğini bu araştırma sonuçları da çok net şekilde ortaya koymuştur. İlkokul ve ortaokul öğrencilerinin en çok dijital dünyada oyun oynamak, lise öğrencilerinin de video izlemek ve sosyal medyada saatlerini geçirmesi çocuklarımızın ders başarısını olumsuz etkilemektedir. Aile ilişkilerini zedelemektedir. Bu noktada yapılması gereken çocuklarımızın teknolojik araçları etkili şekilde ve kısıtlı olarak kullanmasını sağlamaktır. Aksi takdirde dijital dünyanın esiri olmuş ve kaybedilmiş bir nesille karşı karşıya kalmamız kaçınılmazdır. Bildiğiniz üzere değerli arkadaşlarım, bu cuma günü iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının yarı yıl tatiline giriyoruz. Bu noktada çocuklarımız okul ortamından uzaklaşacağı ve zamanlarının çoğunu evde geçireceği için teknolojik araçlarla daha fazla vakit geçirebileceklerdir. Ailelerimizin uyanık olması, çocuklarının teknolojik araçlara erişimini sınırlı tutması, çocukların iki haftalık tatil süresini faydalı faaliyetlerle geçirmesini sağlaması çok önemlidir. Özellikle arkadaş ilişkilerinin ailenin önüne geçtiği, bağımsız hareket etme isteğinin arttığı ergenlik dönemindeki çocuklarımızın ile ebeveynlerinin daha fazla zaman geçirmesi önem arz etmektedir. Ben bu vesileyle öğrencilerimize ve eğitim çalışanlarına Yarı tatilini tebrik ediyorum. Çocuklarımızın akranlarıyla daha fazla vakit geçirebileceği, dijital bağımlılıktan uzak kalacağı, bol bol kitap okuyacağı bir tatil diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum değerli arkadaşlar.